Merhaba, hoş geldiniz. Bal arılarını bal üretmesiyle biliriz. Fakat bu arıların bal üretmek dışında doğaya ve insanlara pek çok katkısı, faydası vardır. Dolayısıyla bal arıları dünyamızda yaşayan önemli canlılardandır. Gelin videoda bal arılarının faydaları nelermiş birlikte bakalım. İyi seyirler. Bal arıları doğada oradan oraya uçarken çiçeklerden nektar toplar. Bu sırada polen taşır ve bitkilerin döllenmesine yardımcı olur. Bu süreç meyve, sebze ve tarım ürünlerinin verimini arttırır. Dünyadaki birçok bitkinin üremesi yani çoğalması bal arılarına bağlıdır. Bal arıları bitkilerin üremesine katkıda bulunarak ekosistemin devamlılığını sağlar. Dolayısıyla bal arıları olmasaydı bu doğa için büyük bir felaket olurdu. Bal arıları çiçeklerden topladıkları nektarı bala çevirerek besin değeri yüksek ve şifalı bir ürün üretirler. Ürettikleri bal doğal bir enerji kaynağıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Arıların tozlaşma faaliyetleri sayesinde tarım ürünlerinin verimi artar. Bu da tarım yapan insanların daha fazla ürün elde etmesini sağlar. Arıcılık birçok insan için geçim kaynağıdır ve kırsal kalkınmaya katkıda bulunur. Propolis, arıların ürettiği doğal bir antibiyotik olup bağışıklık sistemini destekler. Arı sütü, hücre yenileyici ve yaşlanma karşıtı özelliklere sahiptir. Bal mumu, mum yapımında, kozmetik ve ilaç sektöründe kullanılır. Arı zehri, alternatif tıpta ve bazı ilaçlarda kullanılır. Bal, propolis ve arı sütü gibi ürünler bağışıklık sistemini güçlendirmek, yaraları iyileştirmek ve enerji vermek için kullanılır. Bazı hastalıkların iyileşmesine yardımcı olmak için apiterapi yani arı ürünleriyle tedavi yöntemi kullanılır. Sonuç olarak doğada karşılaştığımız ve boyut olarak çok küçük olan bal arıları sadece bal üretmez. Ufacık bir canlı olsa da bal arısının var olması hem insanlar hem hayvanlar hem de bitkiler için çok önemlidir. Bal arısı ekosistemin devamını sağlar, doğanın dengesini korur, tarımı destekler ve insan sağlığına katkıda bulunur. Bu yüzden bal arılarının korunması ve onların çoğalması dünyamız için büyük önem taşır.
Bu videoda sizlere bal arılarının faydalarından bahsettim. Bu canlının ne kadar önemli bir canlı olduğunu bu faydalardan kolayca anlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.